Bin lira para verdi.
Sağ olun.
En düşük emekli maaşı dedi. Kaç para olacak? yirmi bin lira olacak. Dün aldım geldim on altıdan on yedi bin lira para.
Kesmişler mi?
Utansın ne yapıyor? Bin lira geçivermişler.
Ee,
Bin lira çok parasını vatanına. Bir çay kayıp parası.
doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Bu emekli onlar her zaman vatanımızı biz hizmet edelim. Vatandaşımız da bizi korusun. Haksız mı söylüyorsun çocuk?
Doğru söylüyorsun.
Bak ben yetmiş yaşına son şu ellerimin haline bak. Emek parası kazanacaksın diye. on yedi bin lira ne yetiyor bu pahalılıkta?
Çalışmak zorundayım diyorsun.
Allah razı olsun. Ben televizyon hiçbir zaman kaçamıyorum. Mecliste oraya nöbet tuttular. Ama tamam yavrum.
Biz tuttuk işte. C H P tuttu.
Utanmadan bizim Nazilli'deki Haluk Bey şükretmiyorlar. Ha o hal on altı bin liraya da git gelsin şükret. O şükretsin gitsin bir lokanta, bir lokanta parası onun o.
Doğru. Anacığım.
Utanmazlar.
Bak sandık gelecek, seçim olacak. Bunları göndereceğiz. Sonra bolluğa şükredeceğiz. Bolluğa.
Tamam çocuğum bak ekonomine hal düşer. Çiftçiye böyle diyor, mazota indirim diyor, petrola. Yarına son salda itibaren indirim. E kaç gün geçti arada indiriyorsun indiriyorsun.
Doğru.
Çiftçinin mazotunu koymazsın, gübresini koymazsın, hayvanın yemini zamlamazsın. Ekonomi düşer, bolluk olur.
Doğru.
Her şey bol olur. Ama hani bizim bolluk?
Doğru.
Dıştan. Nereden geliyor? Suriye'den geliyor, bilmem nereden geliyor. Dışı bağımlı olduk biz. Türkiye'nin kara toprak neler getiriyor? Yok.
Doğru söylüyor.
Yetiştiren yok. Korkuyor vatandaş. Bu sene kumpiyle tarladı kaldı. Yollar döktüler. Günah değil mi bu çiftçiye?
Doğru.
Beni kızarlar, kızmasınlar. Ben herkese de aynı söylüyorum.
Sen doğruları söylüyorsun. Yaşadığını söylüyorsun, gördüğünü söylüyorsun. İşte.
Oğlum her şey öyle. Bir emeği akşam sabah diyecekler yirmi lira. E, evde ben bir kişiyim.
Doğru.
Ben sorun değil. Dört çocuğu olan var, üç çocuğu olan var. on beş bin lira emeğine mi götürsün? En adi çökelek peynir iki yüz elli lira. Peynirine mi götürsün? Bir şişeceğine mi götürsün? Şişeceğine mi? Nasıl idare etsin? Çocuklar okulu giymez oldu.
Doğru.
Önler kesildi çocuklar. Okuyacaklar, onlar büyüyecekler de Türkiye'nin geleceği olacaklar. Eksiklerimiz varsa sizler düzeltin ama herkes yolu giysin, çiftçimiz kalkınsın, vatandaşımız kalkınsın, üresin.
Doğru söylüyorsun.
Hayvancılar hayvanlar sattılar. Ondan sonra icram esnaf kapılarını kapattı. Ben de para olursa ben esnafın kapısını öyle vereceğim.
Doğru.
Hayvan neysen satacak, yemi samanı ucuz olursa beşten daha bağlayacak. Haksız mı söylüyorsun?
Doğru söylüyorsun.
Bitti. Türkiye bitti.
Bitmiyor. Türkiye bitmez. İnşallah bak seçim olacak, sandık gelecek. Bunları göndereceğiz.
Bir doktora gidiyorsun, ne var sende? Vitamin eksikliği var. Doktor sen söylemiyor. Şu vitamin eksik, bu eksik bunları al da vitamin organların şöyle olsun diye. Gücü yok ki vatandaşı. Ben kendim için söylemiyorum. Bütün Türkiye'nin insanı için konuşuyorum ben. Var mı? Yok. İlaç almaya gücü yok.
O kadar indi düştü vatandaşımız ya. Yapmayın ha derler.
Aslında bize söyleyecek bir şey bırakmadı teyzem. Türkiye'nin halini bu işin içinde yaşayan biri olarak, üreten biri olarak, emekli olmasına rağmen çalışmak zorunda kalan biri olarak özetledi.